Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. Alkışlayın. Ranked girmeyelim, normal girelim. Ben normal istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Hadi artık. Aha sonunda. Aha geldik. Ben sıradayım. Bismillah. Koş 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 koş. Atla atla. Koş koş. Aa! Arkadaşlar bakın bakın yumruk. Ne benim ama ya. At. Çok geride kaldık çok. Hızlı. Koş. Aha vallahi atladım. Gel. Arkadaşlar bir saniyeyle kaçırdım. Bir saniyeyle kaçırdım. Ya başlayacağım ben böyle işe. Bir saniyeyle kaçırılır mı ya? Bir saniyeyle kaçırılır mı ya? Hadi. Hadi bir kişi kaldı. Aha. Aha başlıyoruz. Ya ben bu sefer arka sıradayım ya. Aha. Aa, anladım. E benimki. Koş. Koş. Aa şurası koş. Koş. Aa, koş. Siktir git. Arkadaşlar millet neyi kırıyor sonradan gideceğiz. Ya nereye? Ha? Aha. Ay bitireceğiz. Hayır. Aha tamam. Maşallah. Aha başladı. Koş. Koş. Ya biz kaç kişiyiz oğlum? Bu ne ya? Ne oluyor ya? Koş. Ya nereye gideceğim? Aa buraya tamam. Koş. Ulan yanlış yere gidiyorum. Aa stay in the zone tamam. Burada kalmam gerekiyor arkadaşlar. Tamam anladım. Anladım. Ya ittirme beni. İttirme. Ya hiçbir şey göremiyorum. Ya ittirmeyin beni. Koş artık. Hayır. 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 Evet bu sefer ön sıradayım arkadaşlar. Koş. Yumrukla beni. Koş. Bu sefer yenilmeyeceğim arkadaşlar.
Hayır. Koş. Aha. Abo, bu ne karışık bölüm. Ben böyle karışık bölüm görmedim. 2, 1, başla. Oha, bu ne? Hadi. Hadi bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Bu sefer kazanacağım. Hayır. Hadi bu sefer kazanacağız. Oha, nereye gidiyorum ben? Koş. Aha. Bak bak bak, yine bir yerlere gidiyoruz. Oha, beynim yandı, bu ne ya? Koş. Kazanacağım. Bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Hadi. Hadi. Yes! İşte bu. 3 lan, kaç kişiyiz biz? Arkadaşlar ne yapacağım hakkında hiç en ufak bir fikrim yok. Al şunu. Nereye koyacağım? Buraya mı? Koydum. Koyacağım. Koy. Koy. Allah, düşme. Düşme sakın. Ya çalma benim topumu ya. At. Ya. Oha. Hadi. Hayır. Evet, tamam. Arkadaşlar qualify olamıyorum ya. Ya ben niye yapamıyorum? Ya ben niye yapamıyorum?